Kadir Gecesine Kavuşmuş Şu Ömrümüzü Haram Ve Günah Gecelerine Döndürme Ya Rabbi Allah'ım Ne Olur Bizi Bağışla Allah'ım Ne Olur Bizi Affet Allah'ım Ne Olur Bizi Affet Allah'ım Müslümanlara Yardım Eyle Allah'ım Müminlere Yardım Eyle Sah Sahipsiz Kaldık Ya Rabbi Kimimiz Nefsimizin Kölesi Kimimiz öfkemizin kölesi, kimimiz hırsımızın kölesi, kimimiz paramızın kölesi, kimimiz dünyanın kölesi. Maskara maymunlara döndük ya Rabbi. Ya Rabbi Kadir gecesi olmayacaksa bu ne zaman olacak? Kadir gecesi düzelmeyecekse bizim hayatımız başka hangi gün düzelir? Bu gece bizi düzelt ya Rabbi. Bu gece bizi doğru yola ilet ya Rabbi bayan ve saptırmayan bir yol nasip Allah'ım ya Rabbi şeytanlar ard ardınca gelse de Bu geceden sonra bizi Kur'an'dan koparma ya Rabbi Kur'an'dan ayırma ya Rabbi